Merhaba, bu serimizle birlikte Y K S için e, hem lise seviyesine uygun hem de zorlayıcı birkaç soru çözmek istiyorum. E, seri boyunca sizin de böyle zor gördüğünüz, çok zor diyeceğiniz soruları atarsanız seri boyunca çözüyor olacağız. İlk sorumuz, iki bisikletçi dört yüz metrelik bir pistte yarışmaktadırlar. Şimdi pistimiz dört yüz metre. İşte bu doğrusal bir pist mi? Bu arada onun da bilgisi yok. Fark edeceğiniz üzere. Hani buradaki pist doğrusal mı yoksa çembersel bir pist mi? Bunun bilgisi yok. Buna dikkat. Ee, birinci bisikletçi B bir parkurun, e, birinci bisikletli B bir parkurun yarısını on metre bölü saniye hızla, diğer yarısını ise beş metre bölü saniye hızla sürüş, sürmüştür. İkinci bisikletçi ise sürme zamanının yarısını on metre bölü saniye hızla, kalan zamanını da beş metre bölü saniye sürmüştür. Buna göre iki bisikletçinin bitiş noktasına varış zamanları arasındaki fark kaç saniyedir? Buradaki tek bilgim ne? Tek bilgim ne? Birincisi bunların ikisinin de aynı e, yolu alıyor olması, değil mi? Çünkü özellikle şeye bakacak olursak e, ikisi de parkur, birisi parkurun yarısını, diğeri de sürüş süresinin yarısını. Ama fark ettiyseniz birincisi e, yarı yarıya bölmemiş hızları ama ilki yarı yarıya bölüyor. O yüzden ben şöyle diyeceğim. Şimdi ben bu parkurun tamamına, tamamının uzunluğuna şöyle yapsam. Desem ki şurası D mesafesi, burası da D mesafesi ve tamamı, parkurun tamamı iki D mesafeli. Bunu söyleyebilirim değil mi? Burası açık. Ve de parkurun tamamı dört yüz metre ise aslında buraya iki yüz metre, buraya da direkt doğrudan iki yüz metre diyebilirim artık. Çünkü tamamını biliyorum artık. O zaman ne yapacağız? Ee, burada düşünmem gereken şu. Parkurun yarısını on metre bölü saniye ile alıyor. Şimdi birinci bisikletçi için bakalım. Hızımız neydi? on metre bölü saniye. O zaman burası total kaç saniye sürecek? Şuradan şuraya gelmemiz yirmi saniye sürecek değil mi? Şimdi şuradan şuraya baktığımız zaman da hızımız beş metre bölü saniye. O zaman yine geriye iki yüz metre kaldı ve beş metre bölü saniyelik bir hızla ilerlediğimi düşünüyorum. Yapacağım şey ne? yirmi, iki yüz bölü beş. O zaman burası da iki kat süre sürecek. Yani kırk saniye. Bildiğim şey şu: birinci yolcunun yolun tamamını altmış saniye sürede alması. altmış saniyede alıyor. İkinci bisikletçi ise sürme zamanının yarısını on metre bölü saniye, kalan zamanı da beş metre bölü saniye ile aldığını söylüyoruz. O zaman burada yapacağımız şey ne? Ee, bunu zaten altmış saniye olduğunu bulduk ama ikincisi için de şöyle bir şey biliyorum. Bir kere bunun ilk başta ne kadarlık bir yol aldığını bilmiyorum. Ama total süresini e, düşüneceğim. Ve şöyle diyeceğim. Diyeceğim ki on metre bölü saniye çarpı t, tamam, bu sürüş süresinin yarısı iki t tamamını olsun. E, artı beş metre bölü saniye çarpı yine t. Yine süresinin yarısı. Ve burası ne olacak? dört yüz metre eşit olacak. Bunu buradan bulabilirim aslında dört yüz metre eşit olduğunu. O zaman buradan e, burası on beş, totalde on beş T gelir değil mi? on beş T eşittir dört yüz metre gibi bir ifade gelir. O zaman T buradan e, ne gelir arkadaşlar? Ee, özellikle dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu da sürüş zamanımızın e, evet, bu şekilde dört yüz metrelik bir yol e, almış olacak değil mi? Çünkü ne biliyoruz? E, totalde aldığımız T T'ler, yani T T'ler gibi düşüneceğiz. Bu şekilde bulunmuş oldum. O zaman buradan T ne oluyor? Sürüş süremizin yarısı. Ee, güzel. Bu da T eşittir dört yüz metre bölü on beş yapmış oluyor. Peki bizim neyi bulmamız lazım? Tüm süreyi bulmamız lazım. Ama tüm süre bize iki T lazım değil mi? O zaman bunu iki sekiz yüz bölü on beş şeklinde yapabilirim. Ee, sekiz yüz bölü on beşten şöyle bir şey geliyor. Zaten seksene tamamlamak için e, ne olacağını biliyoruz. sekiz yüz bölü on beş yapıyorum. Yani seksene tamamlıyor olsaydım eğer e, burayı mesela altı ile çarpsam altmıştan seksen olur. O zaman bu da yaklaşık altmış saniye gibi bir değere denk gelir değil mi? Yani baktığınız zaman, çünkü siz eğer ki şöyle düşünün, yaptığınız şey ne? Ee, beş ile çarpsam, altı ile çarpsam altmış, otuz, seksen yapıyor. Peki burayı e, şöyle bakıyorum şu an mesela altmış ile on beşi çarpsam e, altı yüz artı dokuz yüz yapar, pardon. Değil mi? altmış olmaz. E, on beş ile değil de yani şey yapsaydık olur değil mi? Yani on beş çarpı altı yapıyor olsaydık e, ne bulacaktık? doksan bulacaktık yani. Güzel. on altı çarpı beş gibi bir şey kafamda canlandı gibi sanırım. Önemli değil. Ee, önemli olan zaten e, burada neyi bulmamız. Eğer ki ben bunu ona bölseydim e, zaten seksen gibi bir şey olacaktı. Böldüğüm zaman kaç gibi gelecek? sekiz yüzü beşe bölsem e, o da şey bir şey gelir. Yani yaklaşık olarak böyle bir değeri var. Yani. Bunu hatta şöyle bir şey yapabiliriz. iki ile çarpalım. iki ile çarpsam bin altı yüz bölü otuz yapar. Bunlar giderse yüz altmış bölü üç. yüz altmış bölü üç. Şimdi bunu tekrar üç ile çarparsak sanırım e, ne gelir burası? Yukarısı üç yüz artı yüz seksenden dört yüz seksen bölü dokuz gibi bir değer gelir değil mi? dört yüz seksen bölü dokuz. Bu da sanırım hmm, Yani bu işlemi yapacak olsak elli üç nokta üç geliyormuş. Yani yaklaşık olarak böyle bir değeri var. Evet, bunun değerini bulmuş olduk arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.